Şu ol, tamam mı şimdi? Nulls Brawl yani hileli Brawl Stars ama e, yön tuşunu kullanmayacağım. Mortis'le Muhammed Eren'in yaptığı gibi hemen girelim oyuna. Tek hesaplaşma. Hadi başla bakayım.
I am a creature of the night.
Allah, yön tuşunu kullanmayacağız.
Slice and dice.
Allah hayır, kaç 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 kaç.
Immortal.
Ya arkadaşlar bir tur daha yapalım.
Ben
I am a creature of the night.
Bir tur daha yapalım arkadaşlar.
Ben
Çok zor olacak arkadaşlar. İki tur yapacağız.
Ben bastım.
I am a creature of the night.
Uh oh.
Slice and dice.
Hayır. Kaçsana. Allah. Lan dol artık Allah. Orada da biri var. Kardeşim nereye gideceğiz biz ya?
Dashingly handsome.
Hayır. Evet arkadaşlar. Orada burada da videomuzun sonuna geldik. Bay bay.